Evet, şimdi 13.6.2023'e bakalım. Yüksek derecede sevgi, koruma ve kollama enerjisi açığa çıkan ve su elementinin baskın olduğu bir gün yaşayacağız. Yani bir önceki günün aksine bugün su elementi çok daha yüksek olacak. Şefkat, koruma, kollama, yüksek sevgi, yani bir anne enerjisi olacak günde. Bu çok keyif verir. Fakat yarın ilaveten de çok yoğun toprak elementinin enerjisi var. Hem yer değiştirebilirsiniz. Hani yer değiştirme fikirleri gelebilir aklınıza. Siz yer değiştirmeye karar verebilir. Ev, şehir vesaire gibi kararlar için yarın verebilirsiniz bunları. Böyle bir enerji taşıyor. İlaveten yarın toprağa yatırım yaptığınızda bir kazanç elde edebilirsiniz. Toprağa yaptığınız yatırımları büyütecek bir gün. Muhteşem satış yeteneklerinizin, satış kabiliyetlerinizin ortaya çıkacağı bir gün. Enerjisi yüksek bir gün ilaveten de. Hadi yarının, <laughs> 13'ünün de keyfini çıkartın.